Selam dostlar, bugün hangardayız. M yirmi dörtten diğer silahlara karşı birinci olmaya çalışacağım. Yanımda editörüm de var. Bol keyifli aksiyon dolu bir maç çıkaracağız.
Team match, let's go.
Bakalım birinci olabilecek miyiz? Bütün silahlara karşı M yirmi dört.
The blue team has scored for the first time!
İşe bak.
Clear!
Oy güzel.
Nasıl ölmedi lan?
Cover me!
Bir tanesi buradan geliyordu. Hemen önünde.
Kill!
Bir tane daha yere.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Onu da aldım.
Reloading! Dead!
Yapıştırdım.
Hadi be.
Güzel.
Clear! Kill!
Oy.
Elim bomba geldi oraya.
Hangi hayvan attı bu bombayı?
Killing spree for the red team!
Abi adam nasıl vurabiliyor?
Yapıştırın duvara onu. Hadi be.
Ya öl be, canı bir ya.
Hadi göster o kelleni. Yedi bir tane.
Bence o uçtu, ne değilsen.
Düşmedi. Oy. Oy.
Şerefsiz ya.
Nasıl düşmedi lan?
Bombayı almaması çok kötü.
Vurdum bir tane daha. Vurdum bir tane daha. Vurdum bir tane daha.
Kill!
Yeter. Bir zahmet düş yani.
Killing spree for the red team! Reloading!
Bir zahmet düş yani.
Nice shot!
Hadi be. Onu yedim ama.
The blue team is in the lead.
Yat yere.
Nice shot!
Yat yere.
Hadi be.
Yat yere. Hadi be, arkadan vurdu.
Bombayı yedi.
Dead!
Yat yere.
Cover me!
Yat yere. Of ne vurdum be.
Hadi be.
Sen az, sen az düşmüyorsun.
Enemy down! Reloading!
Şimdi düşecek iyi bak.
Nice shot!
Yat yere. Ha vur oradan. Ha geldi arkanızdan. Oy güzel.
Adam sana. Çok iyi sen.
Süper bir maç. Arkadaşlar bir beğeni atalım. Bir de abone olup bildirimleri açarsak seviniriz. İkimiz tek mi kaldık?
Bize rushlayacaklar aynen.
Tamam.
Great! You're about to win!
Uy.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ona göre oyna.
Cover me! Reloading!
Solda.
Hadi be.
Hadi be.
Sen solu tut, ben sağı tut.
Aa, bomba.
Yedi bir tane. Yedi bir tane.
Mercy!
Yedi bir tane. Canı yok. Güzel.
Aynen dur alacağız. Dur sen can isteme.
Yat yere. Çok güzel. Yat yere. Oy anam oy. Oy anam oy. Ha işte bu. Keyifli bir güzel maçtı. yirmi bir kişi. Süper. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Bunun gibi video olan gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.